Herkese merhaba. Herkese merhaba. Yeah. Bugün arkadaşlar sizlerle oyna Mad City'yi ilk defa çekiyorum, biliyorsunuz elbet. Yeni gelen arabayı tanıtacağım. Tabii kendim aldım o arabayı. Sizlere de tanıtacağım. Almayacağım ya. Koş koş koş. Bu arada yeni harita gelmişti. Bayağı yani bir ay, bir iki ay geçti. Şimdi arkadaşlar kaçalım. Sizden değil tabii. <laughs> Oy, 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 oy. Ha, ha. Ya. Kapıyı aç abi, Allah rızası. Aha kaçanlar var, ben de kaçayım aralarında. İki dakikalığına kaçalım. Şuradan ben de buradan açayım. Ama direkt buradan kaçması biraz saçma olmuş. Eskiden daha da zordu. Ay eskiden taktikle yapıyorduk. Şimdi taktik kabul etmez. Asla taktik kabul etmezler asla. Neyse. Onlar orada sataşırken birbirlerine ben de gideyim. Allah, taktik kabul etmezler asla taktik. Anne. Oo, çok teşekkürler. Çok çok çok. Aa burada kal. Ben çıkacağım. Ya. Helikopter. Helikopter niye de gitmiyorsunuz? Ha. Siz çok saçma bir şeysiniz gerçekten ya. Helikoptere gideceğine nereye gidiyorsun ya? Allah Allah Allah. Allah Allah. Arkadaşlar az önce beni bırakıyordu, ben onu geri çağırdım. Ben kendime sürmek istiyordum. Neyse çalırız bir şekilde. Aa dur, ben size arabayı tanıtacağım. Şimdi aşağı. Şimdi atlayamam. Ya WhatsApp'ı kapatacağım ben. WhatsApp'ı kapatayım, çok şey mesaj geldi. Neyse. Allahu Ekber. Hadi görüşürüz. Şimdi arkadaşlar M diyoruz. Hard spawn diyoruz. Ve smart bakın. Şimdi siz de en iyi olanı mı zannettiniz? Abi o kadar param yok ya. Siz benim sardacağız ama öyle can. Ve araba kullanmamı bilmiyorsunuz değil mi? Hadi. Hadi abi ara. Aa bu ne? Aa bu ne? Bunu alacağım ileride. Ben mini arabaları çok severim. Neyse. Hadi. Allahu Ekber. Şimdi silah mekanına gidiyoruz. Allah Allah. Ay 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 ay. Ya biz nasıl neden elmasçıya gidiyoruz ki? Neyse. Orada bizi birileri korur. Ay Allah.
Ya buradan çıkmak 2 saat alıyor. Neyse çıkayım geleyim arkadaşlar.
Few moments later, one eternity later, 3 days later, 12 seconds later, 3:28 a.m., 8:01 p.m. The next day, meanwhile, at the Krusty Krab, 10 seconds later, 346 minutes later, much, much, much later, 3 days later, opening night.
Arkadaşlar zar zor çıktık ya. Zamanı bitti 2 saattir. Dur. Ben bir daha yani uçağa para biriktireceğim ya. Bu ne ya? Tamam abi güzel. Ben bunun tersiyle uğraşamam ya. ATV'mizi alalım gidelim ya. Abi ben bunun tersiyle uğraşamam. Abi 2 dakikada nasıl alacağız? Allah. Kendimize bela açtık. Nasıl para kazanacağız biz şimdi? Allah. Oo, adamlar daha yeni gelmişler. Bu ne? Bari koş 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 koş. Dın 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 dın. Kafam sıkıştı. Ya. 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 Niye çıkılmıyor? Abi oyuna bak girmiş ha. Bende bir sıkıntı var ya. Bende inşallah polis yoktur içeride. Oo, bunlar çıkmış da. Keşke arabaya bir tane araba koysaydık. Ay arabaya bir tane araba nasıl koyayım acaba? Onu merak ettim. Ben bir ara burada. Oo, ay şunlar da lazerlerden öldüm. Aslında bunlar silahlar da kırılıyor da fazla sıkınca. Ve şimdi yanımda silah yok. <gasps> Allah anne anne anne, anne beni bağışla anne. Hemen hastane giderim. Ama beni bağışla, beni bağışla, beni bağışla, beni bağışla. Hayır, hayır. Beni bağışla, beni bağışla. Ya beni bağışla, beni bağışla. Hayır hayır, gel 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 gel, beni bağışla, beni bağışla. Beni bağışla ya. Ne ya? Niye? Oo, ben çok gıcık birisiyimdir bakın şimdi. Bismillah, bismillah, bismillah. Allahu Ekber. Polise saldırı Sertaç olamaz. Ya oyundan çıktı, çok şanslısın. Onun kartını alacaktım. Hı. İstila. Haydin Allah. Allah. İstila var. Allah. İstila var. Abi <laughs> çok tanıtamadım ama. Evet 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 evet.
Abi aç aç aç. Hı. Sen aç, ben de kaçayım, anlaştık mı? Bence anlaştık ya. Açma zor, kaçma da zor. En azından ikisini de ben yapayım. Allah. Al <gasps> Abi beni bekle. Oha, adam hacker maker gerçekten de ya. Adam hacker. Aşağı atlayacağım ben şimdi.
பசும்பாலும் கரவடியும் உங்க உறவுல குறையில்லையே. வெள்ள வேட்டி கட்ட நல்ல
Yemin et. Vallahi diyorsun da. Bak inandım bak, vallahi diyorsun. Bak bak inan. Oha, ben bir ara Mad City'nin gizli yerlerini çekeyim. Bu ne? Bu ne? Ya. Heh, arabayı tanıtıyorduk değil mi? Unuttum. Pardon. Şaka ya. Sırda can, öyle can. Antepler kızlara can. Dur. La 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 la. Evet arkadaşlar, bu videonun dur. Abone ol. Sıkarım. Michael'ın son güne gel. Sıkarım. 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 Ya ben kendime şuradan sıkarım. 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 Sıkarım.
Vuracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Mugo vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Mugo vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Ramo armanız hadi çöz bize bomba. Tekine torbacıya veririz sonra. O işler öyle olmuyor usta. Tekrar yok isyan tetik vizyonda. Kalk kardeş 3-5 bir şey yapar. Rüyamda gördüm şu bankayı soya. Gittiğimiz gibi direkt paket ola. Nezarette yine mevzu çıkarta. Adana çocuğu bu ayıktın güzelim. Mahkemeye gidip ifade verelim. Kafamız güzelken adliyeye girelim. Manitayı ayarla ben çok severim. 3 var 5 var 5 yok 3 yok. Gören diyecek torbacı satın alıyor. Şeker diyorsun kardeş hızlandırır seni. Bir kapak cigarayla patlatır beni.
Hastasıyız dede. Lokman ver oğlum müziği.
Tetik tetik tetik.
Evet arkadaşlar, bu videoma kaç like gelsin arkadaşlar? Hemen söylüyorum. Arkadaşlar.
Tam tamına 1000 like gelirse Adopt Me'de çekiliş yapıyoruz. Bildiğimiz çekiliş. Bildiğimiz çekiliş. Dur. Hadi. Allah. Ekber. Allah. Allah. Ekber. Allah. Hadi hadi. Adana Adana zıplıyor herkes, ölüyor herkes. Bye. Bye.